Herkese merhabalar. EverŞarj goe Abdülkadir Bey'e teşekkür ediyorum. Bu çekimi de alacak olan arkadaşlar için bir yardımcı olması amacıyla çekiyorum. Kia EV3 aracımız GT Line. Şu şekilde bir bağlantı yaptık. Birazdan detaylarını anlatacağım. Şu anda burası elektrik panomuzun alt katı. Şuradan, şu gördüğünüz yerden kabloyu indirdik yukarıdan aşağıya. Şöyle. Bu şekilde devam ediyor. Benim gibi yapan bir arkadaş daha vardı. Onun kablosunun altından yürüdük biz de aynı yerden ve buradan. Şurada zaten delik vardı. Dışarıya çıktık. Burası demin gösterdiğim dışarıya çıktığımız yer. Bu şekilde yürüdük. Buraya da panomuzu yaptık. Şu şekilde devam ediyor. Bu da komşumuzun çekmiş olduğu hat. Panomuzu şu şekilde anahtarımız var. Takıyoruz, açıyoruz. Buradan da açıyoruz. Cihazımız böyle içerisinde. Şu şekilde zaten elektrikçi her türlü konması gereken şeyleri koyuyor. Schneider marka kullandık biz. Bir de 220'lik bir tane buraya priz koyduk. Belki ileride hani süpürge kullanmak için falan da lazım olur diye. Şu ayrıntıyı da söylemek istiyorum. Şuradan bir kesik açıyorsunuz kablo kadar. Kapattığınızda gördüğünüz gibi güzel oluyor. Şarj işi bittiği zaman da şu bölgeye zaten bütün kablolar sığıyor. Şu da yine Abdülkadir Bey'in göndermiş olduğu 220 dönüştürücü. Yani herhangi bir köye gittiniz, başka bir yerden elektrik almak istediğinizde şu aparatı takarak alabiliyorsunuz. Ben tekrar Abdülkadir Bey'e teşekkür ediyorum. Hem cihazı çok beğendik hem de yapılan işçilik de güzel oldu. Tüm düşünen arkadaşlara gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Hiç korkmasınlar, çekinmesinler. Şarj hızımız da bu araç zaten 11 kW ile alıyormuş en yüksek değer olarak. Şu anda da 10.6, 10.5 basıyor zaten. Tekrardan teşekkürler. İyi günler.